Pardon, bakar mısınız?
Please, buyurun. Ya İngilizce öğreniyorum da.
Ha, ne güzel. Ben Neriman'a bakmıştım da. Kaçıncı katta oturuyorlardı?
Ya.
Yani aradım ama duymuyor herhalde.
Ha, ikinci katta onlar.
Ha tamam. Çok sağ olun, teşekkürler.
God bless you valla. <laughs> Come on Bayram. This is a pencil. Do you want a pencil?
Dilini mi yuttun? Ne bakıyorsun?
Ha, siz kapıcının karısısınız. Temizlik var herhalde.
Ne? Ne? Kimin karısıymışım?
Kapıcının. Hani İngilizce çalışan var ya.
Ne diyorsun sen be?
Siz hatırlamadınız. Hani çatıda karşılaşmıştık ya. Yine böyle giyinmiştiniz. Çattık ya. Neriman evde mi?
Yok Neriman evde. Hadi işine.
Allah Allah, ne biçim konuşuyorsun ya? Hayırdır? Haddini bil. Şikayet edersem ekmeğinden olursun. Ona göre.
Et şikayet. Et kime edeceksin? Et.
Ay sen gerçekten manyaksın. Ben o gün de anlamıştım zaten. Aa, çatıda da bir işler karıştırıyordunuz. Ben ev sahibine söyleyeceğim ama. Bekle sen.
Gamze.
Neriman.
Ne işin var burada senin?
Okul forması var üstünde. Niye gelmedin okula bugün?
Canım istemedi. Sen niye geldin?
İyi misin görmek istedim. Zaten Ege'de gözümü korkuttu. Ailen seni eve kapattı sandım. Aa, şuna bak ya, bir de laf dinliyor.
Gamze git lütfen, olay çıkmasın.
Yok Neriman yok, anlatsın. Anlat anlat. Başka ne dedi serseri?
Allah Allah, laflara bak. Ya siz gerçekten bunu tepenize çıkarmışsınız yalnız Neriman.
Gamze.
Kocasının tam tersi kadın ya.
Hadi git. Lütfen sus ne olur git hadi.
İyi günler Safiye Hanım. Siparişlerinizi getirdim. Ya kereviz kalmamış.
Nasıl ya? Sen onun karısı değil misin?
Ha? Tövbe estağfurullah tövbe.
Neriman. Anlat arkadaşıma kim olduğunu da o güdük beynine soksun iyice bir.
Ablam o benim.
Ama
Ver şunları bana. Ver poşetleri.
Ege şey demişti, kapıcının karısı.
Gir içeri Neriman hadi. Gir gir. Gir içeri.
Karısı demişti Ege.
Tamam kes sesini be. Ben göstereceğim o bücüre kim olduğumu. Bayram bu küçük hanımı da al götür. Bir daha da apartmandan içeri sokma. Hadi yallah. Demek kapıcının karısıymışım ha?
Ne deseydik? Ablamlar gece çöp operasyonuna çıkmış, çişli çarşaf topluyorlar mı deseydik?
Başka ne biliyor? Anlattın mı?
Anlatmadım, sormadı zaten. Ama anladı. Ne kadar değişik bir aile olduğumuzu anladı, merak etme.
Kolun nasıl?
Harika. Odama gidebilir miyim?
Bunu buldum odanda. Kalem malem sivri ne varsa da aldım. Bir daha kendine zarar verme Neriman. Kardeşim, bak ne olursun. Gel bana vur, acısını benden çıkar. Benim canımı yak ama kendine yapma şunun. Ne olur. Zaten şuncacık canım var Neriman.
Öyle olsa çoktan ölmüştüm abla. Geçeyim mi?
Kimin kardeşi? Tabii kendini de keser, ortalığı da yıkar. Sizden her şey beklenir. Bir erkek uğruna yakarsınız kendinizi. O çocuk senin yüzünden öldü, uğursuz Safiye. Uzak duracaktın. Yaktın onu.